Merhaba, Pınarın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere çok güzel bir örgü modelinin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelimiz gerçekten hem çok güzel hem çok kolay. İki şişle örülen bir örgü modeli. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Benim orta kalınlıkta bir bebe yünüm var. Efsane altın ilmeğin. Burada da renk kodu var ipimizin. Ben modelimize orta kalınlıkta dediğim gibi bir bebe yünüm, 3 numarada şişlerim var. Ben modelimize ilmeklerimizi alarak başladım. Modelimiz toplamda 8 ilmek ve katları artı 5 ilmekten oluşmakta. Artı 5 ilmekten oluşmakta. Ben ipimizi kenara alıyorum ve modelimizi yapmaya başlıyorum. Modelimizin arka sırasındayız. Bu sırada bir ters bir düz lastik ördüm ben ama siz istediğiniz lastiğin üzerine modelimize başlayabilirsiniz. Arka sırada bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimiz ters. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Bu sırada modelimizi kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra bakın burada bizim 3 tane düz ilmeğimiz var. Bu 3 düz ilmeğin üstüne işlem yapıyoruz biz. Bakın. Ve battık. Arkasındaki boşluğa battık. Bir ilmek doladık. 3 ilmeği düz olarak ördük. Arada 1, 2 ters ilmek. Bakın burada bizim düz ilmeğimiz var. Buradaki bir altındaki ilmeğe batıp bakın buraya batmıyoruz. Bir altındaki boşluğa batıp örüyoruz. Yine bizim 2 ters ilmeğimiz var. 2 ters ilmek. Bakın yine burada bizim, şöyle yakınlaştırayım ben. Bakın burada ilmeğin arkasına batıp bir ilmek doluyoruz. Bir ilmekten 3 ilmek, yani 3 ilmekten 3 ilmek çıkarıyoruz. Arada 2 ters ilmek, 1, 2 ters ilmek. Bakın yine bizim buraya geldik. Buraya değil, buranın bir altına batıyoruz. Selanik gibi düşünün. 1, 2 ilmek ters. Bakın buradaki ilmeğin arkasından girip bir ilmek doluyoruz. 3 ilmek örüyoruz. Arada 2 ters ilmek. Bakın yine burada bir altında, buraya değil buraya batıp örüyoruz. Arada 2 ters ilmek, 1, 2. Bakın yine bu ilmeğe girip bir ilmek çıkardık. Bir doladık, 3 ilmeğe girdik ve bir ilmek daha çıkardık. Yani 3 ilmekten toplamda 3 ilmek çıkarmış olduk. Modelimizin arka sırasındayız. Bu sırada ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 3 ters ilmek, 3 ters ilmek ördüm. 2 düz ilmek, 1 ters ilmek, 2 düz ilmek, 1, 2, 3 ilmek ters, 2 ilmek düz, 2 ilmek ters, 1 ilmek ters, 2 ilmek düz, 3 ilmek ters, 1 ilmek düz, 2 ilmek düz, 1 ilmek ters, 2 ilmek düz, 3 ilmek ters, 2, 3 ilmek ters, kenar ilmeğimizi ters olarak ördük. Ve modelimizi toplamda bir kere kurmuş olduk. Modelimiz ilerledikçe kendini gösteren bir örgü modeli. Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizi bir kez daha kuruyoruz beraber. Anlaşılır olsun. Modelimiz, bakın yine geldik. Burada 3 tane düz ilmeğimiz var. İlmeğin arkasındaki boşluğa girdik, bir ilmek çıkardık. Bir doladık, 3 ilmeğin içinden girdik ve bir ilmek daha çıkardık. 2 ters ilmek. Bakın yine bu bizim uzun düz olan ilmeğimiz. Buraya değil, buraya batıp bir ilmek çıkardık. 1, 2 ilmek ters. Bakın yine 3 tane düz ilmeğimize geldik. Bu arkasındaki, bakın bu arkadan girip bir ilmek çıkarıyoruz, bir doluyoruz. 3 ilmeğimize girip örüyoruz. 1, 2 ilmek ters. Yine bakın buraya girip bir ilmek çıkardık. Yani ördük.
Bir arada iki ilmek ters. Bakın yine bu ilmeğimize geldik. 3 düz ilmeğimize arkasından girip bir ilmek çıkardık. Bir doladık. 3 ilmeğe girdik. 3 ilmekten bir ilmek çıkardık. Bu 3 ilmeğimizi de bıraktık. Yani toplamda 3 ilmekten 3 ilmek çıkarmış olduk. Arada 2 ters ilmek. Yine bakın düz ilmeğimiz buraya değil bir altına boşluğa batıp örüyoruz. 1 2 ilmek ters. Bakın yine arkadaki ilmeğimize geldik. Arka boşluktan bir ilmek çıkardık. Bir doladık. Tekrar 3 ilmeğe girdik. 3 ilmekten bir ilmek daha çıkardık. 3 ilmekten 3 ilmek çıkarmış olduk. Kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük. Modelimizin arka sırasındayız. Bu sırada yine ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Tersleri ters, düzleri düz. Kenar ilmeğinden sonra 3 ters ilmek, 1 2 düz ilmek, 1 ters ilmek, 2 düz ilmek, 3 ters ilmek, 2 düz ilmek, 1 ters ilmek, 2 düz ilmek, 1 2 3 ters ilmek, 1 2 düz ilmek, 1 ters ilmek, 2 düz ilmek, 3 ters ilmek, 1 2 3 ilmek. Kenar ilmeğimizi ters olarak ördük. Bakın modelimizi de iki kere beraber kurmuş olduk. Dediğim gibi modelimiz kendini ilerledikçe gösteren bir örgü modeli. Bakın bu modelimizin ön yüzü. Bakın burada da çizgilerimiz oluşmaya başladı. Bu da modelimizin arka yüzü. Ben size video öncesi hazırladığım büyük parçamı göstereyim. Bakın İpimize de modelimiz çok yakıştı. Kabartmalı, çok güzel duran bir örgü modeli. Bu modelimizin ön yüzü. Bu da modelimizin arka yüzü. Burada da ben bir ters bir düz lastik üzerine kurdum. Modelimiz lastik üzerine çok yakışan bir model. Bakın şöyle duruşuna. Çok güzel bir model. Örmek isteyen arkadaş bu model ile hangi örgü alanlarında kullanabiliriz? Bu modelden çok güzel bebek yelekleri olur, bebek hırkaları, bebek battaniyeleri, anne yelekleri, kazaklar, süveterler. İstediğiniz her örgü alanında kullanabileceğiniz bir model. Örmek isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.